Selamlar, ne haber, nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir. Keyifler de yerinde mi? Yerinde mi? Yok hocam diyorsun ya, 10. sınıf fiziği biraz zormuş diyorsun. Haklısın, biraz zor konular vardı. Atışlar gibi. Şimdi bir de işin içine enerji var. Doğru, haklısın. Ama ben sana emin ol bu işi kolaylaştırmak için elimden geleni yapacağım. Ve birazdan sana iş güç enerji anlattığımda iş güç enerjiyi o kadar güzel bir şekilde anlayacaksın ki fiziğin tadına varacaksın. Çünkü bu konu neden biliyor musun önemli bizim için? Joker bir konu. İlerleyen yerlerde de bu arkadaşa biz başvuruyoruz. Çünkü enerji bazen soru çözümlerinde bize inanılmaz ne yapıyor? Yardımcı oluyor. Bakın burada bir ezber yapmayacağız. Mantığını iyi bir şekilde anlayarak ilerleyeceğiz. Hepsini böyle kurallara uygun bir şekilde yapacağız. Fizik ezberle yapılmaz. Bu kadar şeyi nasıl ezberleyebilirsin ya? Ben ezberleyemedim yani. Kaç yıldır fizik anlatıyorum. Ben dahi ezberleyemedim bunu. Sen de ezberlemeyeceksin. Mantığını anlayacaksın. Olayı yapıştıracaksın. Hiç merak etme. Şimdiden ufak ufak günde benimle 15-20 dakika vakit geçir. Ve bu sayede ne yapmış oluruz? Bazı şeyleri eritmiş oluruz. Sınav zamanı, yazılı zamanda bayağı vaktimiz kalır. Ben seninle burada 6 tane adım konuşacağım. Sonrasında zaten soru çözümünü de yapınca olayı tamamen güzel bir şekilde anlayacaksın. Tamam mı? Hiç merak etme. Adım adım gideceğiz. Ben her adıma bir video yapacağım. Neyle başlayacağız? İş kavramıyla başlayacağız. Öğrencilerin biraz zorlandığı bir kısımdır ama merak etme, her şeyi halledecek. Senden tek bir isteğim var. Benimle beraber ilerle. Anlamadığım bir yer olursa devam et. Ben zaten orayı tekrar sana anlatacağım muhtemelen. Çünkü aynı şeyleri 3-4 defa ne yapacağım? Tekrarlayacağım. Tamam mı? Güzel. O zaman ne diyelim? Sen hazırsın, ben hazırım. Ekim tutar bizi. Haydi gel başlayalım. Şimdi fizikteki iş kavramıyla günlük hayattaki iş kavramı aynı şey değildir. Mesela sen evi temizledin, etrafı süpürdün, cillop gibi yaptın, odanı da temizledin, süpürdün. Akşam annene babana dedin ki ya ben bugün çok iş yaptım, perişan oldum dediğinde aslında fizikçe iş yapmış olmuyorsun. Günlük hayatta evet bir iş yapmış oluyorsun ama fizikçe bir iş yapmıyorsun. Ya da ders çalışıyorsun, çok iş bitirdim diyorsun, çok konu bitirdim, çok iş hallettim diyorsun. Ancak fizikçe ne yapmıyorsun? Bir iş yapmıyorsun. O yüzden de günlük hayattaki işle fizikteki iş ne olacak? Farklı olacak. Şimdi fizikteki iş ne peki dersen 3 tane temel ögeye bağlı aslında bu arkadaş. Bunlar neler? Bir cisim olacak, bir kuvvet olacak ve bir yer değiştirme olacak. Nasıl yani? Sen bu cisme ne yapacaksın? Bir kuvvet uygulayacaksın. Yeterli mi? Hayır, yeterli değil. Bu kuvvetin etkisiyle cisim, dikkat et, kilit cümle işte burası. Kuvvet doğrultusunda ne yapmalı? Bu arkadaş yer değiştirmeli. Ne doğrultusunda? Kuvvet doğrultusunda. Mesela şöyle bir yüzey alalım. Bu yüzeyin üzerine bir tane kutu koyduğumu hayal et. Şöyle bir kutuyu koydum. Güzel. Sen bu kutuya şöyle bir kuvvet uyguluyorsun. Tepeden bastırıyorsun. Sen bir iş yapıyor musun? Hayır, sen bir iş yapmıyorsun. Neden hocam? Tamam, kuvvet uyguluyorsun da kuvvet doğrultusunda bu arkadaş hareket ediyor mu? Bir yer değiştiriyor mu? Hayır, etmiyor. O zaman sen burada ne yapmıyorsun? Bir iş yapmıyorsun. Mesela kutuya şöyle bir kuvvet uyguladın. Güzel. Ne yapacak mesela bu kutu? Hareket edecek. Şöyle gidecek. Evet, hareket doğrultusunda bu arkadaşa sen bu kuvvet uyguluyor musun? Evet, uyguluyorsun. Bir iş yapıyor musun? Evet, sen bir iş yapıyorsun. O yüzden ne yapmalısın? Kuvvet doğrultusunda yer değiştirmelisin. O yüzden günlük hayatta iş yapmak ile fizikte iş yapmak aynı şey değildir. Yani sen omzunda yükle merdiven inmeden bir süre bekliyorsun. Böyle omzunda yükler var, sırt çantan var.
Böyle bekliyorsun. Evet, bir yük taşıyorsun. Kasların ağrıyor, sırtın ağrıyor, yoruluyorsun ama sen iş falan yapmıyorsun. Ben mesela bu kalemi tutuyorum. Tamam, bu kaleme ben bir kuvvet uyguluyorum. Evet, bir kuvvet uyguluyorum. Ama ne yapmıyorum? Yer değiştirmiyorum. Yer değiştirmediğim için ben ne yapmıyorum? Herhangi bir iş yapmıyorum. Mesela başka örnekler var mı? Bir bavulu dikey tutup bir yerde beklemek. Tutuyorsun. Yani şöyle düşün. Bir tane bavul var. Havada sadece tutuyorsun. Benim aynı bu kalemi tutmam gibi. Ay yoruldum, kolun kopacak mesela. Bir iş yapıyor musun? Yapmıyorsun. Neden? Çünkü o kuvvet doğrultusunda ne yapmıyorsun? Bir yer değiştirme yapmıyorsun. Oturup ders çalışmak işte veya yazı yazmak ne olmayacaktır bizim için? Fizikçe iş yapmak olmayacaktır. Evet, günlük hayatta bunlar iş olarak sınıflandırılabilir ama ne olmayacaktır? Fizikçe bu iş olmayacaktır. Bu simülasyonu hatırlıyorsundur herhalde geçmiş konudan. Şimdi bir tane cismimiz var. Bu arkadaş ne yapacak? Bir kuvvet uygulayacak ve bu kuvvet doğrultusunda bu arkadaş ne yapacaktır? Hareket edecektir. Yani ne yapacaktır? Yer değiştirecektir. Böyle kuvveti uyguladığında bu cisim ne yapıyor? Bak, sağa doğru gidiyor. Sağa doğru yer değiştiriyor mu? Evet. Senin buradaki kuvvetin de sağa doğru mu? Evet. Aynı doğrultuda mı? Hareket doğrultusunda mı? Evet. Demek ki şunu diyebilirsin. Bu adam bu kutu üzerinde iş yapıyor diyebilirsin. Güzel. Mesela diğer taraftan uygulasaydık sola doğru hareket ettiriyoruz. Sola doğru hareket ediyor bu arkadaş. Kuvvet doğrultusunda ne yapıyorsun? Hareket ettiriyorsun. Evet, sen bu cisim üzerinde bir iş yapıyor musun? Evet hocam yapıyorum diyebilirsin. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ama sen bu kutuya tepeden bastırsaydın ne olacaktı? Herhangi bir şey olmayacaktı. Neden? Çünkü hiçbir yere hareket etmiyor. Bu bir. İkincisi, hareket etse bile şöyle birazcık hareket ettirelim var. Sonra ben buradaki kuvveti bir kaldırayım. Ortam sürtünmesiz olduğu için şu anda bunu yavaşlatan hiçbir şey yok. Bu arkadaş sabit hızla, bu 16.3 metre bölü saniye hızla ne yapacaktır? Gidecektir eylemsizliği gereği. Bunlar hep geçmiş konularda biraz bahsettiğimiz şeylerdi. Çünkü bunu durduracak bir şey yok. Uzay boşluğunda gibi düşünebilirsin. Buna yukarıdan bastırdığında sen iş falan yapmayacaksın. Neden? Yukarıdan bastırıyorsun, adam böyle gidiyor. Bak, hareket doğrultusu sağa doğru, senin kuvvetin nereye doğru? Aşağı doğru. Aynı doğrultuda mı? Hayır, aynı doğrultuda değil. O zaman ne diyeceksin? Bu kuvvet bu cisim üzerinde iş yapmıyor diyeceksin. Bir kuvvettir. Mesela ağırlık ne diyoruz? Bir kuvvettir. Sen bunun mesela tepesine birini koysan, bak ortamın sürtünmesi olduğunu söylüyorum yalnız. Bunu koyduğunda hiçbir şey olmuyor. Farkında mısın? Bir yavaşlama yok, bir şey yok. Mesela bu kişi oturarak, yani kendi affedersin kıçı üzerinde oturarak bu cisim üzerinde iş yapıyor mu? Hayır, yapmıyor. Bu da aklında olsun. O yüzden farklı örnekler de verirsek, bir öğrenci kitaplığı düzenlerken kitabı alt raflardan alıp üst rafa yerleştirirse kitap üzerine ne yapmış olur? Aslında bir iş yapmış olur. Mesela şöyle raflar çizelim. İki tane rafımız olsun. Şurada bir kitabımız olsun. Sen ne yapıyorsun? Bu kitabı üst rafa mı yerleştireceksin? Evet. Şöyle mesela ne yaptın? Bir kuvvet uyguladın ve bu kitabı ne yaptın? Üst rafa aldın. Tebrikler. Sen ne yapmış oldun aslında? Bu kitap üzerinde bir iş yapmış oldun. Buradaki yer değiştirmeyi vektör olarak gösterebilir miyim? Evet. Hareket konusundan hatırlıyoruz. Bak şu şekilde söyleyebilirsin. Ne oldu? Hareket doğrultusunda sen ne yaptın? Bir kuvvet uyguladın. Hareket doğrultusunda bir kuvvet uyguladın. Bu arkadaş üzerine ne yapmış oldun?
Bir iş yapmış oldun. Evet, fizikçe bunun karşılığı sen bir iş yapmışsındır arkadaşım olur. Tam tersi de olabilirdi. Sen üstteki arkadaşı ne yapabilirsin? Bu sefer alt rafa da alabilirsin. Ne olacaktır bu sefer? Aşağı alacaksın. Hareket doğrultusu aşağı doğru. Yer değiştirmesini şu şekilde ne yapabilirsin? Gösterebilirsin. Hareket doğrultusunda bu arkadaşa bir kuvvet uygulandı mı? Uygulandı. Demek ki bu kuvvet, yani sen ne yapmış oldun? Bir iş yapmış oldun. Masaya uygulanan yatay bir kuvvet sayesinde masa hareket ederse masa üzerinde ne yapılmış olur? İş yapılmış olur. Yani şöyle söyleyelim. Bir tane yine yüzey alalım. Şu kutuyu bir masa olarak hayal ettiğinde, bu masaya şöyle bir kuvvet uyguladığında bu masa ne yapacaktır? Şöyle bir yer değiştirme yapacaktır. Mesela o kadar ilerlediğini düşünelim. Şuraya gelmiş olsun. Hareket doğrultusu nereye doğru? Buraya doğru. Yani oraya doğru hızlandığını bir nevi söyleyebilirsin. Senin kuvvetin nereye doğru? Hareket doğrultusunda, yer değiştirme doğrultusunda olduğunu için. O yüzden sen şunu diyebilirsin. Bu F kuvveti bu masa üzerinde, bu cisim üzerinde iş yapmıştır diyebilirsin. Şimdi şu simülasyona bir geri dönelim. Şu arkadaşı bir cayır cayır hızlandıralım. Şu anda bu arkadaşın uyguladığı turuncu kuvvet bu cisim üzerinde bir iş yapıyor mu? Evet yapıyor hocam. Güzel. Şu an bu simülasyonun olduğu ortam nasıl bir ortam biliyor musun? Sürtünmesiz bir ortam. Uzay boşluğu gibi ne yapabilirsin? Düşünebilirsin. Bu arkadaşa etki eden şu anda hiçbir kuvvet yok hareket doğrultusunda. Hiçbir kuvvet olmadığı için ne yapıyor? Sabit hızla hareketini sürdürüyor. Yani uzay boşluğunda seni itsek sen ne yapacaksın biliyor musun? O hız büyüklüğüyle sonsuza kadar gideceksin. Neden? Diğer gök cisimlerinin çekimini ihmal ediyorum. Çünkü ne yok? Sürtünme yok. Boşluktan bahsediyoruz çünkü. Güzel. Şimdi ben bu arkadaşa hareket doğrultusuna ters yönde kuvvet uygularsam, yani şöyle bir kuvvet uygularsam, bu kuvvet bu cisim üzerinde iş yapıyor mu? Babalar gibi yapıyor. Neden? Hareket doğrultusunda bir kuvvet uyguluyorsun. Hareket doğrultusu ne? Soldan sağa doğru. Sen ne yapıyorsun? Sola doğru bir kuvvet uyguluyorsun ve bu arkadaş üzerine bir iş yapıyorsun. Güzel. Bak iş yaptığımız an ne oluyor aslında? Bu arkadaş az önce ben ne dedim? Sağa doğru mesela bir kuvvet uyguladım. Bu kuvvetin iş yaptığını söyledim. Ve bu cismi ne yaptım? Hızlandırdım. Yani cisim üzerine bir değişiklik var. Bir şey değişiyor. Neye değişiyor mesela? Hızı değişiyor. Şöyle bir kuvvet uyguladığımda bak hızı ne oldu? Azaldı. Yani bizim iş yaptığımız kuvvet bir şeyleri değiştiriyor. Aslında neyi değiştiriyor biliyor musun? Enerjiyi değiştiriyor. Ona geleceğiz işte. Bir cismin sadece hızından kaynaklı sahip olduğu enerjiye biz ne diyoruz? Kinetik enerji diyoruz. İleride ayrıntılarına geleceğim. O yüzden bir olayda iş yapılıyor mu yapılmıyor mu diye bakacaksan enerjide bir değişim var mı ona bakacaksın. İkinci adımda bunun zaten detaylarını anlatacağım. Şimdilik spoiler veriyorum. Şimdi bu cisim böyle gidiyor. Tamam, biz birazcık daha hızlandırdık bunu. Güzel güzel. Sonra ne yaptık? Bıraktık. Ortam sürtünmesiz. Tamam. Bu cisim bu şekilde gidiyor. Yani sağa doğru gidiyor. Sen aşağı doğru bir kuvvet uygularsan, yani bu kutuya bastırırsan bu kutu üzerine bir iş yapıyor musun? Hayır, yapmıyorsun. Neden? Hareket doğrultusunda bir kuvvet uygulamıyorsun. Onu nasıl göstermiştim? Aha da şu adamı koydum. Sonuçta bu adam oturuyor, tamam mı? Günlük hayattaki gibi düşünme. Günlük hayatta ne var çünkü? Sürtünme var. Şu an burada sürtünme yok. Bak kutunun hızında hiçbir değişim yok. Buradan da yakalayabilirsin. Dersin ki hocam adamı oturttun. Kutunun hızında hiçbir değişim olmadı. Şu adamın ağırlığı, yani bastırması, affedersin poposuyla bastırması hiçbir şekilde bu cisim üzerinde bir iş yaptırmıyor. Neden?
Kuvvet aşağı doğru, hareket doğrultusu sağa doğru, sağa doğru hareket ediyor. Bu kuvvetle bu doğrultu aynı yönlü mü? Değil tabii ki de. O zaman ne yapmaz? İş yapmaz. İstersen tepesine birini koy, hiçbir şey fark etmeyecektir. Zaten simülasyonda baktığında ya hocam bu simülasyonda bu kutunun zaten hızında bir değişim yok ki deyip bana o hocam bu kuvvetler o zaman iş yapmıyor direkt diyebilirsin. İş çünkü ne yapacak biliyor musun? Enerjiyi değiştirecek. O zaman biz işi bir formülize edersek iş dediğin arkadaş uygulanan kuvvet ile kuvvet doğrultusunda gerçekleşen yer değiştirme miktarına bağlıdır. Bunu zaten başta söylemiştik ve W eşittir F çarpı delta X ile ne yapıyoruz? Biz bunu söylüyoruz. F dediğimiz arkadaş ne? İşte o uyguladığımız kuvvet. Delta X dediğimiz arkadaş ne? Oradaki işte yer değiştirme. İşte bu arkadaşı sen iki arkadaşı çarptığında bulduğun nicelik ne oluyor? W iş olmuş oluyor. Şimdi biz burada birimlere de tabii dikkat etmemiz lazım. Formülle ilgili bir şey sorarsa delta x'i ne yapman lazım senin? Metre alman lazım. Kuvvetin birimi de neydi zaten? Newton'du. İş skaler bir büyüklüktür. İş vektörel bir büyüklük değildir. Herhangi bir şekilde ne yok? Bir yönü yok. Mesela ben sana 500 joule enerji dediğimde, 300 kilokalori enerji dediğimde bir yön bilgisine ihtiyacın var mı? Yok. İş dediğim şey ne yaptı? Bak enerjiyi değiştirdi az önce değil mi? Evet, ne yaptı mesela? O kutuyu yavaşlattı veya ne yaptı? Hızlandırdı. O zaman ne diyebilirsin? İş dediğin arkadaşın birimine sen ne diyebilirsin? Joule diyebilirsin. Niye? Çünkü enerjiyle ilgili olduğu için. Şunu da sorabilirsiniz. Aranızda böyle fen lisesinde okuyanlar varsa bazen bu soruyu sorabiliyorlar bana. Hocam kuvvet dediğimiz şey vektörel bir şey. Delta x dediğiniz yani yer değiştirme dediğiniz şey de vektörel bir şey. İki vektörel şey çarpılınca nasıl oluyor da skaler bir arkadaş çıkıyor? Bu müfredatınızda olmayan bir şey ama şöyle söyleyeyim. Biz vektörleri iki şekilde çarparız. 9. sınıfta görmüştüm biraz vektörleri. Evet hocam. Bir skaler çarpım, bir vektörel çarpım vardır. Burada aslında yaptığımız şey ne oluyor bizim biliyor musun? Skaler oluyor. İleride bunların ikisini vektörel olarak çarpıp bir tork denilen bir şeye geçeceğiz. Zamanında geleceğiz ona 11. sınıfta, merak etme. O yüzden şunu diyebilirsin. Ha, F dediğimiz arkadaş vektörel, delta x dediğimiz şey de vektörel. Bunları biz ne yaptık? Skaler olarak çarptık ve iş dediğimiz arkadaşa skaler dedik. O yüzden enerji dediğin arkadaşın ne yoktur? Bir yön bilgisine ihtiyacı yoktur. Bu yüzden işin sonucu ne çıkabilir? Pozitif çıkabilir, negatif çıkabilir, hatta ne olabilir? Sıfır olabilir ama ne olmaz? Bir yönü olmaz. Negatife birazdan geleceğim. SI birim sisteminde iş birimini biz ne oluyoruz? Joule olarak tanımlıyoruz. Ve şunu sormuşum. Kuvvet ve yer değiştirme vektörel olmasına rağmen iş nasıl skaler çıkıyor? Tamamen bunun cevabı hocan sorarsa belki sana 100 verebilir bu cevabı verdiğin için. Vektörel yerine skaler çarpım yapıldığı için. Tamam. Biz vektörleri iki şekilde çarparız. Ya vektörel ya skaler olarak. Burada aslında yaptığımız çarpım ne oluyor? Skaler çarpım olmuş oluyor. Hocam şuradaki negatif iş kavramı ne? Ben onu merak ettim diyorsan burada kısaca bir göstereyim. Sonra da simülasyondan da anlatayım tekrardan.
Şimdi günlük hayatta ne yok? Güllük gülistanlık bir hayat yok. Yani ne var? Sürtünme var. Bizi engelleyen olaylar var. Yani az önceki simülasyondaki gibi olaylar yok. Ne var? Burada sürtünme var. Sen bir tane cismi aldın, yere koydun, fırlattın. Simülasyondaki gibi böyle hızının büyüklüğü değişmeden sonsuza kadar gidecek midir? Hayır, gitmeyecektir. Mesela sen bir cisim aldın, bu cismi fırlattın, hop biraz gitti ve ne oldu? Durdu. Bir saniye, bir şey durdu. Ama ben dokunmadım buna. Bir şeyin buna dokunması lazım. Bir kuvvet uygulaması lazım. Neden? Bir hız verdim ben buna, fırlattım, bir enerji verdim. Sonra puf gitti. Ne oldu? Bu adam durdu. Bunu durduran bir şey olmalı. Arkadaşlar cisimler kendi kendilerine hareket etmezler. Bir kuvvet hareket doğrultusunda hareket ederler. Buna bir kuvvet uygulandı. Ne uygulandı? Buna işte bir sürtünme kuvveti uygulandı. Ve hareketine ters yönde uygulandı değil mi? Evet hocam. İşte hareketine ters yönde uygulandığı için ne oldu? Bunun enerjisini çaldı. Sürtünme oldu. Açığa ne çıktı? Isı çıktı. İşte burada senin enerjini çalan, yani bu cismin enerjisini çalan arkadaş ne oluyor benim için? Negatif enerji oluyor. Aslında durum bu. Ellerini birbirine sürttüğünde ellerin ısınıyor değil mi? Evet hocam. İşte o açığa çıkan enerji ne aslında? Sürtünmeden kaynaklı olan ısı enerjisi diyoruz. İşte şuradaki FS'ler bizim için ne yapıyor? Bu cismi yavaşlatıyor. Bir yavaşlama var. İleride söyleyeceğiz, kinetik enerjisi azalıyor. Enerjisini çalıyorsun. Bu adam bir iş yapmıyor mu? Yapıyor. Neden yapmasın ki? Bu arkadaşın hareket doğrultusu bu yönde. Hareket doğrultusunda zıt yönde bir kuvvet uygulanıyor. Bu kuvvet iş yapacaktır. Zaten iş yaptı, ne oldu? Bak bu arkadaşın hızı düştü. Hızı sıfırlandı. Hızında bir değişim oldu. Dedim ya iş enerjiyi değiştirir. Evet hocam. Demek ki buradaki sürtünme kuvveti iş yaptı diyebilirsin. Hatta hareketi ne yaptı burada? Kısıtladı. Yani hareketi ne yaptı? Bitirdi. Bizim hareketimizi düşürdü. Hızımızı düşürdüğü için bu arkadaşın sen negatif iş yaptığını söyleyebilirsin. Asıl olay nereden geliyor peki? Asıl olay şuradan geliyor. Biz W eşittir F çarpı delta X dedik ya iş formülüne. Evet hocam. Senin şimdi burada yer değiştirme vektörün nasıl? Bak şöyle gösterirsen. Hocam bu arkadaş K noktasından L noktasına geldiği için yer değiştirme vektörü böyle değil mi? Güzel. Yani sağ tarafa artı, sol tarafa eksi olarak düşünebilirsin. Şu delta X'in işareti bak ne? Artı hocam. F kuvvetinin işaretine bak bakalım nereye gösteriyor okununcu? Eksiği. Artı ile eksiği çarparsan ne olur? Eksi olur. İşte eksi ne orada işte? Eksi benim için negatiflik bildiren enerji olmuş oluyor. Şimdi ne yapalım? Buna bir de simülasyondan bakalım. Şurada bir simülasyonumuzu açayım ben. Simülasyonu açtık. Şu arkadaşları bir aşağı indirelim şuradan. Güzel. Şunu da bir durduralım. Bu sefer ne yapacağım? Bak sürtünmeyi açacağım. Şöyle bir sürtünme açtım. Hatta şöyle yapayım. En başta şunu bir cayır cayır hızlandırdığımı düşün. Şu anda ortam sürtünmesiz. Bir anda ben ne yapacağım? Sürtünmeyi açacağım. Bak ters yönde bir kuvvet ortaya çıktı. Bu kuvvet ne? Sürtünme kuvveti. Adam sağa doğru giderken sola doğru ne var? Bir kuvvet var. Bu sürtünme kuvveti bu cisim üzerine bir iş yapıyor mu? Yapıyor tabii ki de. Enerjisini düşürüyor. Baksana hızını düşürüyor. Yani iş yapıyor diyebilirsin. Hareketine ters yönde olduğu için ne diyebilirsin? Burada negatif diyebilirsin. Adam sağa doğru gidiyor. Yani yer değiştirme vektörü nereye doğru? Sağa doğru. Kuvvet nereye doğru? Sola doğru. Ters vektörler çarpımları ne olacaktır? Eksi olacaktır. Negatif diyebilirsin. Ya da eksi benim enerjimi düşürdü olarak ne yapabilirsin? Düşünebilirsin.
Şimdi bu simülasyonda farklı bir şey göstereceğim. İleriye dönük bir işleri şimdiden kulağımıza küpe olsun diye ben vermek istiyorum. Şimdi ben bu arkadaşı yukarı doğru çıkarttım ve elimle tutuyorum. Bir kalemi elimle tutmak gibi düşünebilirsin. Bu arkadaşın yukarıda bir enerjisi var mı? Var. İleride buna ne diyeceğiz biliyor musun? Potansiyel enerji diyeceğiz. Potansiyel enerji bir yere göre tanımlanan yükseklikten kaynaklı olduğunu düşünebilirsin. Güzel. Benim bahsedeceğim şey işle ilgili bir şey. Sen bu arkadaşı bıraktığında aşağı doğru hızlanacağını söyleyebilir misin? Evet hocam, yani sonuçta düşüyor. Güzel. Bu adam hızlanıyor. Peki durduk yere nasıl hızlanıyor bu? Buna bir kuvvet etmesi lazım. Ben sonuçta bunu itmiyorum o kutu gibi. Ne yaptım? Bıraktım. Buna etki eden kuvvet ne? Aferin. Yer çekimi kuvveti. Yer çekimi kuvveti ne yapacaktır? Bu adamı kendine çekecektir. Aşağı doğru çekiyor. Aşağı doğru arkadaş hareket ediyorsa yer çekimi kuvveti ne yapıyor burada? Pozitif bir iş yapıyor. Adamı hızlandırıyor sonuçta. Ben bu arkadaşı bak bırakacağım. Yandaki grafikte ne olacak biliyor musun? Potansiyel azalacak. Yükseklik azaldığı için kinetik artacak. Bakalım gerçekten öyle olacak mı? Bak ne oldu? Sol sütunda kinetik artmaya başladı. Şöyle bir durduralım şu anda. Ne oldu? Kinetik arttı. Hocam burada bir iş yapıldı mı? Yapıldı. Yerçekimi kuvveti ne yaptı? Bak iş yaptı. Adam zaten hızlandı yani. Bir cisimler durduk yere hızlanamaz. Bir hız kazandı. Demek ki bunun bir iş olduğunu anlayabilirsin. Enerji ne oldu? Bir dönüşüm oldu. Farkında mısın? Potansiyel neye dönüştü? Kinetiğe dönüştü. Şunu söyleyebilirsin. İş dediğin arkadaş bir kuvvet yardımıyla yapıldığı için bu iş ne yapar biliyor musun? Enerjiyi değiştirir. Arttırabilir, azaltabilir. Bir de ne yapabilir? Dönüştürebilir. Şimdi bir soru tarzlarına bakalım. Bunlar güzel tatlı sorulardır. Birazcık konuyu pekiştirmek adına olan sorular. Diyor ki Ali kütlesi 2 kilogram olan bir kitabı yerden 80 santim yüksekliğindeki raftan alarak yerden yüksekliği 180 santim olan bir üst rafa yerleştirmiş. Buna göre Ali'nin yer çekimine karşı yaptığı iş kaç jüldür diyor. Hocam ben yer çekimine karşı işi daha bana anlatmadın deme. Gayet basit bir şey aslında. Şimdi şurası normal yer olsun. Tamam. Şurada bizim ilk rafımız olsun. Şu da bizim ikinci rafımız olsun. Güzel. Bunların yüksekliklerini ne vermiş? İlk arkadaşın 80 santim vermiş. İkinci arkadaşın 180 santim vermiş. O zaman raflar arası şu uzaklık ne kadar olacak benim için? 100 santim. Yani 1 metre diyebilirim. Çünkü 100 santim nedir? 1 metredir. Güzel. Peki benim burada bir tane kitabım mı var? Evet, bir tane kitabım var. O kitabı da ne yaptım? Şuraya çizdim. Güzel. Bu kitabı nereye çıkaracağım ben? Buraya çıkacağım. Bir kuvvet uygulayacağım. Güzel. 1 metre yer değiştireceğim değil mi? Evet. Neden? Çünkü raflar arası yükseklik 1 metreydi. Bu kitabı buradan buraya taşıyacağım. Güzel. Şimdi iş dediğimiz arkadaş F çarpı delta x değil mi? Evet, sen delta x kısmının zaten 1 olduğunu anladın. F dediğimiz arkadaş ne? Şimdi bu kuvveti sen böyle uyguluyorsun ya. Evet, güzel. Buna kime karşı yapıyorsun? Sana neyi soruyor? Yer çekimi kuvvetine karşı. Ben mesela bir kuvvet uyguluyorum. Böyle yukarı kaldırıyorum. Bu kuvvet kime karşı yapılıyor? Yer çekimi kuvvetine karşı yapılıyor değil mi? Şöyle ben bıraktığımda ne oluyor kalemi? Düşüyor. Ne yapıyor? Yer çekimi kuvveti hop bu arkadaşı aşağı çekiyor.
Ben ne yapıyorum? Yukarı çekiyorum. Ben kime karşı koyuyorum? Ben kime karşı geliyorum? Yer çekimi kuvvetine karşı geliyorum. Sana ne demiş? Yer çekimine karşı yaptığı iş demiş. Şimdi bir cismin ağırlığı dediğimiz arkadaş şey buna etki eden yer çekimi kuvveti değil mi? Bak G'yi kaç vermiş? 10 vermiş. Yani yer çekimi kuvvetinden dolayı buraya ne dersen? 20 Newton dersen. Buraya da 20 Newton diyebiliriz. Neymiş aslında? Bak oradaki kuvvet 20 Newton'muş. 20 ile 1'i çarptığında ne olacaktır işte? 20 olacaktır. Sana kaç joule diyordu? 20 joule. Bu kadar basit aslında. Çok zor bir şey değil. Yani burada şunu demek istiyoruz. Biz hocam yer çekimi kuvvetine karşı yapıyoruz ya. Evet, yer çekimi kuvveti ne kadar burada? Ağırlık kadar. 20. 20'ye karşı yaptığın için 20 alabilirsin. 20 çarpı 1'den 20 diyebilirsin. Güzel. Bak şimdi bu daha kolay bir soru. Sürtünmesiz yatay düzlemde şekilde belirtilen yönde hareket etmekte olan KLM cisimlerine uygulanan kuvvetler belirtilmiştir. Bu cisimlerden hangilerinin üzerine uygulanan kuvvetler iş, dikkat et, yapmamıştır diyor. Şimdi mesela bu arkadaşların bize belirtilen yönlerde hareket ettiğini söylemiş, değil mi? Evet, güzel. Bu arkadaş sağa doğru giderken sen sola doğru bir kuvvet uyguluyorsun. Bu arkadaşı mesela ne yapabilirsin sen? Yavaşlatabilirsin. Güzel. Zaten enerjisini değiştiriyorsun farkındaysan. Güzel. Ortamında zaten sürtünmesiz de olduğunu söylemiş. Güzel. Demek ki bu F kuvvetinin iş yaptığını söyleyebilirsin. Adam sağa doğru hareket ediyor. Sen sola doğru bir kuvvet uyguluyorsun. Adamın zaten enerjisini çalıyorsun. Zaten kuvvet de hareket doğrultusu aynı doğrultu üzerinde olduğu için bu F kuvveti ne yapacaktır? Bir iş yapacaktır. L'de bu arkadaş sağa doğru giderken cayır cayır sen bu F kuvvetini uygularsan bu arkadaşın hızı ne olacaktır? Gitgide artacaktır zaten. Bak hız değişimi var. Ne var? İşte kinetik enerji değişimi diyoruz. Birazdan geleceğiz bunlara ama sen şunu diyebilirsin bana. Hocam bu arkadaş zaten sağa doğru gidiyor. Gittiği yönü çizdin. Uyguladığın kuvvet de bak sağa doğru aynı doğrultuda olduğu için sen bu F kuvvetinin iş yaptığını söyleyebilirsin. Bu yapıyor muydu? Mesela benim bir tane kutum vardı hatırlarsan. O kutunun üzerine ben ne yapıyordum? Şöyle adamlar koyuyordum değil mi? Ne oluyordu? Oradaki kutunun hızında hiçbir değişim yoktu. Neden? Ortam çünkü benim soruda söylediğim gibi neydi mesela? Sürtünmesizdi. Bu arkadaşın herhangi bir şekilde zaten ağırlığı aşağı doğru, hareket doğrultusu da sağa doğru olduğu için aynı doğrultu mu? Hayır değil. O zaman burada ne olmayacaktır? Bu F kuvveti iş yapmayacaktır. Sürtünme olsaydı hocam bu F kuvveti iş yapar mıydı? F kuvveti iş yapmazdı. Ama başka bir şeyi değiştireceği için dolaylı yoldan ne yapacak? Enerjiyi değiştirecek ama dolaylı yoldan. Gene söylüyorum, bu F kuvveti hiçbir zaman iş yapmaz. Neden? Hareket doğrultusu sağa doğru, F kuvveti aşağı doğru. Aynı doğrultu değil. O yüzden bu F kuvvetinin iş yaptığını bana söyleyemezsin. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği oldu. 1C, 2C demişiz. Hatamız yok. Bak ilk adımı da ne yaptık? Bitirdik. Şimdi bak bu enerji konusunda başlangıçta bir şeyleri ben bol bol önden vermeye çalışıyorum. Kulağına küpe olsun diye. Ayrıntılarını zaten burada ne yapacağım mesela anlatacağım. Adım 2'de anlatacağım. Adım 3'te anlatacağım. O zaman ne yapıyorsun? Sabırla devam ediyorsun. O zaman ne diyelim? Bir sonraki adımda, ikinci adımda görüşmek üzere diyelim. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.